Tamam.
Tamam. Let's go.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Duymadın mı? Gel. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ya siktir git.
Bugün MOTOVLOG... <laughs> Bu arada benim benzin... Tuşlara niye bastın lan? Tuşlara niye bastın?
Ya hadi hadi.
Ya senin ağzına sıçayım ya. Tuşları kurcalıyor ya.
Metin motor var arkada.
Benim benzin almam mı? Ne? Evet evet.
Orhan bir çık da gözünü seveyim. Çık şuradan artık ya.
Ağır vasıta geliyor arkadaşlar. Düt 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 düt.
Azıcık daha geri gelsene motor.
Oğlum tamam lan tamam, döndürsene motoru.
Telefon takınca kask ağırlaştı bu arada. Yavaş bin lan, bu ne? Binlerin motor da ne bağırıyor be? Allah başımı ağrıttı ya. Lan yürü git. Arkadaşlar geçerken bunun plakasını çekin, şikayet edin, tamam mı? YouTube'daki arkadaşlar. Haksız mıyım Oğuzhan? Arkadaşlar bunun plakasını çekin, tamam mı? Şimdi yaklaşıyorum. Bunun cezasını verin. Polise falan bildirin yani. Lütfen arkadaşlar, bu arkadaş iğrenç bu arada. Böyle bir şey olamaz.
Aynen. Senin maske harikaymış bu arada. Kılıf harika, kas kılıfı. Bu Antalya'nın trafiği ne olacak ya?
Olsan ne düşünüyorsun Antalya trafiği hakkında?
Düşünmüyorum, berbat çünkü.
Berbat. Bu da İstanbul'dan farkı kalmadı ya.
Ya göç alırsa böyle olur.
Aynen öyle. Trafik nedir ya? Bir yerden bir yere gitmek kaç saatini alıyor insanın ya. Motorla bile yani. Arabayla çekilecek çile değil ya artık. Sıkıntı yok. Her şeyimiz yasal. Problem yok. Bence kamera açısı çok fazla yukarıda oldu. Bir arkadan bakar mısın?
Yok hayır gayet güzel.
İbreyi falan çekiyor mu yani?
Burayı çekmiyor. Burayı çekmene gerek yok.
Ha tamam. Yani yolu mu çeksin direkt diyorsun? Buraya girmeseydik keşke bu arada ya. Çevre yolu daha mantıklıydı.
Yapacak bir şey yok abi, siz istediniz.
Aynen. Ve yakıt alsak çok güzel olacak.
Yağmur yağacak gibi ama.
Abi.
Bugün değil de akşam yağacak. Yağacak bence. Ne? Neden?
Yok.
Nike'ın GT mi o, ben mi yanlış görüyorum?
Neyse.
Hayır, Nike'ın GT. Wow. Güzel motor. Bayağı iyi. Bir tık üşüdüm ya.
Bilmiyorum.
Bu bagajda. Rafi arkada kaldı. Metin bayağı gitti galiba. Ama.
Biz nokta aynı.
Ha, aynen. Gideceğimiz yer aynı olduğu için sıkıntı yok. Şöyle neyle çekim yaptığımızı da gösterelim. Buradan gözüküyordur büyük ihtimalle. Seni göremiyoruz. <laughs> Hani düşerdi?
Abi bak. Zaten geçebilir.
Ya aşırı fazla böyle bir çukura girersen, tak tuk sallarsan falan belki. Ama onun dışında bayağı sabit duruyor, zannetmiyorum yani.
Hiç geçmeye uğraşma bak. Tek aralara gidiyor. Gerek yok.
Geçilir. Tek kişi olsam geçerim de.
Bak tek kişi değilsin.
Aynen, orası öyle.
İnsanların çoğunlukla
Tabloya bak. Bayağı iyi.
çoğunluk dalgın olduğu için hafif sola kırar, biz kıramayız.
Aynen öyle. Peki bu arkadaş dönecekse sinyal versin. Yok yok.
Çeksene.
Harbi bu trafik ne ya?
Ne geliyor?
Kaç kilometre uzanıyor bu trafik ya?
Çünkü Ankara'da çok olur yani.
Hala gidiyor yani. Sonu yok bunun yani. Gidiyor. Gittikçe gidiyor yani. Oradan biz geçemeyiz. Maxi Scooter. Bu ne lan? Neyin amblemi bu? Olsa?
Ne abi?
Neyin amblemi o? İddianın amblemi mi? Neyin amblemi?
Sileteğe bağlı. Ne olduğundan bilmiyorum.
Acaba silecek çalışınca parmaklar açılıyor mu? Ne oluyor? Ama trafikte olsa motorla her yer 15 dakika Antalya'da yani. Hatta 15 bile değil ya, 10 dakika yani.
Bence yanlışım var, bu akşam yağar. Hava bayağı kapattı çünkü. Ne diyorsun?
Belli olmaz.
Nasıl belli olmaz? Bence yağar.
Kaskı en son hangi insana zor giydiyse pedlerin anasını alır.
Arda'nın sevgilisi azar giydi en son.
Benim kaskımı herkese giydiremezsin Orhan ama.
Ama giymesi gerekiyordu.
Giyemez.
Kask lazımdı.
Giymemeli.
O ne şey geliyor lan. Yok senden mi?
Giymemeli çünkü giydiği zaman sıkıntı. Motora binecekse kask alacak.
17 dakika olmuş Konyaaltı'ndan Dedem'e.
Normal.
Ki orada 2 dakika bekledik kask kamera falan. 10-15 dakika tek olsam, akşam trafiği olmasa 10 dakikada gelirim bu arada. Yollar boş olsa gelirim yani. Ve tek olsam şu aradan da geçerim. Şu an 2 kişiyiz, ayak pedleri çarpar diye buradan.
7 dakika erken geldi, 7 dakikada pek bir şey kazanmaz, şey yapmaz.
Ya tabii ki canım, ben hız limiti tutmuyorum yani. Sadece geldiğim süreyi söylüyorum. Öndeki giden Metin mi? Metin'e yetişmişiz bu arada. Wow. Güzel. Furkan'ın çalıştığı yeri göstereyim mi? Furkan'ın diyorum, R7'yi göstereyim mi? Burada işte. Burada çalışıyor. R7 dışarıda zaten.
Benzin alacaksan bostana uğra.
Daha sonra alırım ya.
İyi tamam.
Şu anlık idare eder. En kötü yolda kalırız. Diğer motorla benzin almaya gideriz benzinliğe. Sıkıntı yok. Şu arkadaş sinyal vermeden dönüyor. Sıkıntı yani. Turistlere bak, şortla geziyor ya. Biz bot giyiyoruz. Eldiven var, ne bileyim ya, anlamadım.
Teresinin şu sol yolu var ya, iğrenç ya. Aşırı kötü yol ya. Bu kadar iğrenç bir yol olamaz ya. Şuna bak ya. Takır tutur sallıyor, başka yaptığı bir şey yok. Ha, inşaata başlamışlar. Ne yapıyorlar acaba?
Meyhane.
<laughs> Zaten meyhane vardı burada.
Bir tane daha.
Allah Allah. O da iyiymiş. Çocuk skuterla geçerken motorun ön lastiğine çarptı değil mi? <laughs> Hissettin mi sen?
Hayır.
Tık etti şöyle, salladı.
Hissetme.
İyi ki. Rafi nerede kaldı acaba ya?
Gideceğin yer burada. Neden araya girmedin?
Ne?
Araya girseydin ya ara sokağa.
Gerek yok, yanacak şimdi. Şimdi yanacak diye satmadım.
Burada bile trafik var lan.
<laughs> Her yerde trafik var oğlum. Antalya, İstanbul oldu artık. Ve hava bozuyor. Haberin olsun.
Saat
Üşümedim canım. Ceketim var yanımda bagajda. Sıkıntı yok da. Baksana burada bile trafik var. Gördün mü? <laughs>
Ya bura dar dönüş o yüzden.
Ne alakası var?
Baksana trafik şeye gidiyorlar.
Abi genişletsinler. Kocaman otoparkı vermeyeceğim yapın diye. Güzelim parkın ağzına sıçıyorlar.
Pahalı abi.
Abi zaten buraya ilgilenen yok ki. Belediye burada unuttu bizi ya. Metin niye oraya koymuş motoru?
Ne?
Metin niye oraya koymuş?
Nasıl koyacağım mı yoksa şey yapacağım?
Şu gelen kim ya? 400 UG değil mi?